Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Bugün meşhur çakallı menemeni yapacağım. Domates ve sivri bibere ihtiyacım var. Düştü. üç tane de sivri biber. Malzemelerimiz dört tane küçük domates, üç tane sivri biber, bir tane yumurta sarısı, yüz gram kadar da kaşar peyniri rendesi olacak. Şimdi bunları hazırlıyoruz. Kolay erimesi için ince ince doğruyorum.
Domateslerimizi ezdik. Şimdi bir tane yumurta sarısı atıyoruz içine. Kaşarlarımızı da atıyoruz. Meşhur çakallı menemenimiz hazır. Afiyet olsun.